Ablacığım merhaba. Nasılsın, iyi misin? Ne yapıyorsunuz?
Ablamın oğlu.
Merhabalar. Gelin çay ikram edelim. <laughs> Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi boş olduğum masaya oturuyorum. Karnımı doyuruyorum. Çay içiyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Merhabalar, afiyetler olsun. Burada hanım çok dedim. Yemek bol, biz de bir şey yiyelim dedim. Ne dersiniz? <laughs> Afiyetler olsun. Şu mantar azıcık alayım hele. Ha, teşekkür ederim. Yemeğim fazla oldu. Çok sağ olasınız. <laughs> Karnımı doyurdum hadi.
Afiyet olsun.
Çok sağ olasın. Ellerinize sağlık. Dayıcığım var mı bir isteğin? Ne yapabilirim senin için?
Bir isteğin var mı diyor, soruyor başkan, belediye başkanı.
Vallahi can sağlığı.
Çok sağ olasın. İyi akşamlar diliyorum. Bak hanımlar yapıyor burada, bedava yiyorsun. Ne olacak bu işler? Tek başına yiyorsun böyle. Buyurun başkanım. <laughs> Afiyetler olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi geçelim.
Bir kere öpebilir miyim?
Öpemem, öpemem. Öpemem. Anlatın bakayım.
Çok yaşlanmış.
Yaşlanırsın, yaşlanırsın.
Yaşlandık ne de oldu oğlum? <laughs> Etkinliklerimiz okullar tatil olduktan sonra başladı. 31 Ağustos'a kadar devam edecek. Etkinlikler güzel, eğlendiriyor hem de öğretiyor. Çocuklar gülerek, eğlenerek çok güzel şeyler öğreniyorlar. Bilgi, beceri, atölyeler, bunlarla ilgili güzel güzel etkinlik yapıp eğleniyorlar. Eğlenirken de aileleri yeşil alanda etkinlik yapıyorlar. Güzel bir vakit geçiriyorlar. Tüm Çekmeköylü komşularımızı çocuklarla birlikte bu etkinliğe katılmasını bekliyoruz. Her şey güler yüzlü Çekmeköy için diyorum. Herkese sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Her şey gönlünüze göre olsun diyorum.